Verilen dört basamaklı doğal sayı dokuz ile tam bölünebildiğine göre x kaçtır? dokuz ile bölünebilme kuralı rakamları toplamı dokuzun katı olmalıydı arkadaşlar. Toplayalım rakamlarımızı. on dört artı x, dokuzun katı gelebilmesi için x'in dörde eşit gelmesi gerekir. Yani x değerimiz dörttür. A, B, C birer doğal sayı olmak üzere A artı B artı C'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar A'mız B'ye, B'miz de C'ye bağlı. C'nin alabileceği en küçük değer kalandan büyük olmalı bölen beş gelir. E bu durumda B sayısı nedir? Bölen çarpı bölüm artı kalandan beş kere dört yirmi artı dörtten yirmi dörde eşittir. B yirmi dört olabilir mi? Evet, bakın kalandan büyük. E şimdi A'yı bulalım. A'mız yine bölen çarpı bölüm artı kalan şeklinde gelecek. yirmi dört ile beşi çarparsak yüz yirmi, on dokuz eklersek yüz otuz dokuz gelir. A sayısı yüz otuz dokuz, B sayısı yirmi dört ve C sayısı beşe eşit gelir. Şimdi burada yüz otuz dokuz ile beşi toplayalım önce. yüz kırk dört, yüz kırk dörde yirmi dört eklersek yüz altmış sekiz gelir cevabımız. üç basamaklı dokuz A B doğal sayısı yirmi ile tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Burada arkadaşlar bir sayı yirmi ile tam bölünebiliyorsa son basamağı kesinlikle sıfırdır. E, aynı zamanda bir sayı yirmi ile tam bölünebiliyorsa dörde de beşe de tam bölünür. Son basamak sıfır geleceği için zaten beşe tam bölünür. dört ile bölünebilmesi için arkadaşlar son iki basamağın dördün katı olması lazım. Yani A'ya ne verebiliriz? sıfır verebiliriz. A'ya başka ne verebiliriz? iki verebiliriz. yirmi dördün katıdır. dört verebiliriz. altı verebiliriz. sekiz verebiliriz. Bütün çift sayıları verebiliriz. A'nın alabileceği değerler toplamı istenmiş. Bu değerleri topladığımızda yirmi gelir cevabımız. Elimizde altı, dört ve iki basamaklı sayılarımız var. Buna göre verilen işlemin sonucu kaçtır? Normal bölme işlemi yardımıyla sonuca ulaşmaya çalışalım. B'nin içinde B B yok. B B'nin içinde bir kere var. Tekrar B'yi aşağı indirdik. B'nin içinde B B olmadığı için sıfır atıyoruz. B B'nin içinde bir kere var.
Bulduk. on bin yüz bir. yüz bir ile on bin yüz biri toplarsak on bin iki yüz iki olarak bulunur cevabımız. Yukarıda tanımlanan ifadelere göre verilen toplamın sonucu kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar üç n x'ten küçük üçün katı olan iki basamaklı doğal sayıların adedi. beş n de x'ten büyük beşin katı olan iki basamaklı doğal sayıların adedi olarak tanımlanmış. Burada kırk altı sayısı gelmiş. kırk altıdan küçük üçün katı iki basamaklı sayıları yazmamız gerekir. Ne ile başlayacağız? on iki ile on iki, on beş, on sekiz, ta kaça kadar arkadaşlar? kırk beşe kadar. Kaç tane terim vardır burada? Son terim kırk beş, ilk terim on iki bölü artış miktarım üç artı elliyi çıkarırsak arkadaşlar kırk beş, beşe böldük dokuz, bir ekledik on. on tane de bu koşulu sağlayan beşin katı sayımız vardır. Bizden bu toplamın sonucu istenmiş. İlk işlem on iki, ikinci işlem on. E, sonucumuz yirmi ikiye eşit gelir. dokuz ile bölümünden kalan x, on bir ile bölümünden kalan y olduğuna göre x artı y kare ifadesinin sekiz ile bölümünden kalan kaçtır? Bakalım arkadaşlar, dokuz ile bölümünden kalan rakamları toplama şeklinde ifade ediliyordu. altmış basamaklı. İkişerli gruplandırırsak her iki basamağın toplamı on ikiye eşit. Toplam otuz tane grup var burada. otuz çarpı on ikiden ne gelecek arkadaşlar? üç yüz altmış. üç yüz altmış dokuza bölündüğünde nasıl? Ne gelir kalan? sıfır gelir. üç yüz altmış dokuzun tam katıdır. Yani x değerimiz sıfır. Y'yi bulalım. on bir ile bölümünden kalan isteniyor. Artı eksi artı eksi şeklinde gittiğimizde her ikili gruptan iki geliyor. otuz tane grubumuz var. otuz çarpı ikiden altmış gelir. altmışın on bir ile bölümünden kalanı bulalım.
beşe bölünür elli beş, beş. Yani y sayısı da arkadaşlar beşe eşittir. Y kare geldiği için yirmi beş olur. yirmi beş sayısının sekiz ile bölümünden kalan isteniyor. üç kere var yirmi dört. Kalanımız buradan bire eşit gelir. Verilen dört basamaklı doğal sayının yirmi üç ile bölümünden kalan on yedidir. Buna göre yedi A dokuz B sayısının yirmi üç ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar yedi A dokuz B sayısını şu şekilde ifade edebiliriz. beş A sekiz B sayısına iki bin on eklersek, yani aralarındaki fark, şu iki sayının aralarındaki fark iki bin on, bu şekilde tanımlayabiliriz. Bunun yirmi üç ile bölümünden kalan on yedi, iki bin onun acaba yirmi üç ile bölümünden kalan kaçtır? Hemen bulalım. iki bin onu yirmi üçe böleceğiz arkadaşlar. E, yirminin içinde yirmi üç yok. iki yüz birin içinde yirmi üç kaç kere vardır? sekiz kere. sekiz kere üç yirmi dört. sekiz kere iki on altı. iki de elde on sekiz çıkaralım. on birden dört çıktı yedi. dokuzdan sekiz çıktı bir. yüz yetmişin içinde yirmi üç peki kaç defa vardır arkadaşlar? altı, yedi defa vardır. yirmi bir, yedi kere iki on dört, iki de elde on altı. Buradan kalanımız dokuz gelir. Birinden on yedi, birinden dokuz toplarsak kalanlar toplamı yirmi altıya eşittir. Peki yirmi altının yirmi üç ile bölümünden kalan nedir? Buradan üç gelir cevabımız. Yukarıda yazılı iki basamaklı sayılarla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bir tanesi üçe tam bölünüyor fakat dört ve beş ile tam bölünmüyor. Bir tanesi dörde tam bölünüyor fakat üç ve beş ile tam bölünmüyor. Bir tanesi beşe tam bölünüyor fakat üç ve dörde tam bölünmüyor. Verilen bilgilere göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar bir tanesi sadece beşe tam bölünüyor. E son rakama bakarsak A A gelmiş. Eğer A'mız beşin katı olsaydı iki tane sayımız beşe tam bölünürdü. Demek ki A B'miz beşin tam katı ve B sayısı B rakamı kesinlikle beştir. B'nin beş olduğunu biliyoruz. Şimdi diğer taraftan bu sayı üç ve dört ile tam bölünmüyor. Bu sayı üç ve dört ile tam bölünmüyorsa arkadaşlar zaten dörde tam bölünmez A B sayısı, rakamın beş. üçe tam bölünmemesi için A'ya bir veremeyiz. A'ya dört veremeyiz. A'ya dört verirsek bu üçe bölünür ama bölünmüyordu. beşe bölünecek, üçe ve dörde bölünmeyecekti. A'ya dört veremeyiz. A'ya yedi de veremeyiz. yetmiş beş de çünkü üçün katıdır. Yani A'ya zaten çift sayı vermek zorundayız. Neden? Çünkü sayılardan bir tanesi dörde tam bölünmeliymiş. dörde tam bölünebilmesi için son rakamın kesinlikle çift olması gerekir. A'ya dört veremiyorum arkadaşlar. A'ya iki verelim. yirmi iki, elli iki. Bakıyorum elli iki dörde bölünüyor fakat yirmi iki üçe bölünmüyor. Biri üçe bölünecek, biri dörde bölünecek. Olmadı. dördü zaten kullanamıyoruz. altıya geçiyorum. altmış altı üçe bölünür. elli altı dörde bölünür. Sağladı. Demek ki A sayısı altı, B sayısı beş, toplamları on bire eşit gelir. X, Y, Z birer asal sayıdır. Verilenlere göre X, Y, Z toplamı en az kaçtır? Bakıyoruz arkadaşlar. X eksi bir, Y eksi bir ve Z artı bir sayılarının her biri dört ile tam bölünüyor. X artı iki, Y eksi iki, Z artı bir sayılarının her biri beş ile tam bölünüyor. X artı bir, Y eksi üç, Z artı iki sayılarının her biri yedi ile kalansız bölünebiliyor. Şimdi burada önce dilerseniz x'i düşünelim. En az e, olacak şekilde arkadaşlar. X eksi bir dört ile tam bölünüyor. X artı iki beş ile tam bölünüyor. X artı bir de yedi ile tam bölünüyor. Şimdi yedi ile tam bölünme biraz daha hani spesifik olduğu için oradan başlayabiliriz. altı verirsek mesela tam yedi gelsin, en küçük değerini bulmaya çalışıyoruz. Ama buraya altı verdiğimizde sağlamıyor. Çünkü sekiz beş ile bölünmüyor. Demek ki altı değil. O zaman yedinin bir sonraki katı on dördü düşünelim. on dört gelebilmesi için x'in on üç olması lazım. X'e on üç verirsek on üç artı ikiden on beş beşe bölünür. X'e on üç verirsek on üç eksi birden on iki dörde bölünür. X kesinlikle on üç olmalı. X'in en küçük değeri. Şimdi y'ye bakalım arkadaşlar. E yine aynı şekilde yaklaşacak olursak yediden başlayalım. E, on verirsek mesela on eksi üçten yedi kalansız bölünür. Fakat on verdiğimizde on eksi ikiden sekiz geliyor. Kalansız bölünemiyor. İki katını düşünelim. on dört, on dört gelebilmesi için buranın y'nin on yedi olması lazım. on yedi verdiğimizde y eksi üç yediye tam bölünür. on yedi verdiğimizde on yedi eksi iki on beş, beşe tam bölünür. on yedi verdiğimizde on yedi eksi bir on altı dörde tam bölünür. on yedi y'nin alabileceği en küçük değerdir burada.
Z için bakalım arkadaşlar. Z'ye beş verirsek olmaz. Altta, alttakini sağlar fakat diğerlerini sağlamaz. on dörtten iki çıkarırsak on iki verirsek olur mu? on iki artı iki on dört yediye bölünür fakat on iki artı bir on üç yediye, şey beşe bölünmez. O zaman arkadaşlar yirmi bir on dokuz verirsek yirmi bir olacak şekilde bakın. Z artı iki yirmi bir oluyor, yediye bölünür. on dokuz verirsek on dokuz artı bir yirmi beşe bölünür. on dokuz verirsek on dokuz artı bir yine dörde bölünür. Yani Z'nin de alabileceği en küçük değer on dokuzdur. Bizden bu üç sayının toplamı istenmiş. Cevabımız kırk dokuz gelir. Yukarıda bir elektrik şirketinin cadde isimleri, cadde uzunlukları ve caddelere kaç metrede bir direk dikileceğini gösteren tablosu verilmiştir. Direkler caddelerin sağ tarafına caddenin başında ve sonunda direk olacak şekilde dikilmiştir. Verilen tüm bilgilere göre Harezmi Caddesi'ne kaç adet direk dikilmiştir? Şimdi burada ardışık iki direk arası iki metre olarak verilmiş arkadaşlar. Önce e, ne yapalım? Sayılarımızı bulalım, rakamlarımızı. A, B, C rakamları neye eşittir? E, Ali Kuşçu Caddesi kırk beş metrede bir dikildiğine göre cadde uzunluğu kırk beşin tam katıdır. kırk beşe bölünebilmesi için beş ve dokuza tam bölünmesi lazım. beşe bölünebilme kuralı son rakam sıfır veya beş olmalı. Ama son rakam aynı zamanda bir diğer sayının yüzler basamağı olduğu için arkadaşlar kesinlikle sıfır olamaz. B kesinlikle beştir. B'yi bulduk. dokuz ile katına tamamlamalıyız. dört, dört, üç toplarsak on bir, yedi verirsek dokuzun katına tamamlayabiliriz. Yani Harezmi Caddesi beş yüz yetmiş dört metre uzunluğunda, iki metrede bir ağaç dik-, direk dikiliyor. iki yüz seksen yedi gelir. Başında ve sonunda olduğu için arkadaşlar aralık sayısı iki yüz seksen yedi. Direk sayısı bunun bir fazlasıdır. iki yüz seksen yedi artı birden iki yüz seksen sekiz gelir cevabımız.